Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk çöp şiş yapacağız tavada. Tavukları şişe takılacak şekilde doğradım. Şimdi onları soslayacağım. Sosuna iki yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağından biraz fazla yağ, sıvı yağ, ee, yarım yemek kaşığı salça, birer çay kaşığı da karabiber, kimyon, kekik ve pul biber kattım. Biraz da tuz katayım. Aslında bunları karıştırıp bir gece bekletmek lazım. Daha güzel olur. İç içe geçer iyice. Ama ben bugün yapmak istedim. Karıştırdım. Evet arkadaşlar, çöplerimizi de ıslattık yanmasın diye. Şöyle bir tavuk. İşte bölündü. Çok sık takmayalım. Biraz boşluk bırakalım. Biber çok tazeymiş. Takarken bölündü.
Bir tane daha takayım. Ay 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 ay. Aslında arkadaşlar cuma günü e, geceden güzel şeyler yaptım. Videoya çekecektim ama çekemedim. Çünkü dizim vardı. Diziyi seyrediyordum. O yüzden diziyi kaçırmamak için videoya çekmedim. Hmm, güzel olacak inşallah. Evet arkadaşlar. Tavukları şişe taktık. Tavaya da biraz zeytinyağı koydum. Isınınca koyacağız. Kızaracak, altlı üstlü. Güzel bir şey olacak. Bugün pek tadında değilim. Allah. Bunu da iki şişe takmışım. Bir tavuğu iki şişe takmışım. Kafam üstünde değil. Bugün çok yorgunum. Şöyle koyalım bakalım. Hop. Onu ayarlarım. Yağımız ısındı. Tavukların arasına domates ve biber de taktım. Bakalım bu tava kaç tane alırsa. Beş tane aldı. Koydum, ağzını kapattım ve altını biraz kısayım. Çok harlı ateşte yanmasın.
Ve merhabalar.
Yoksa içi pişmez. <laughs> Doğacığım dur.
Merhabalar. Merhabalar. Çok güzelsiniz. Bütün dünyaya verelim şunu.
<laughs> Dur kızım. <laughs> Bu da benim baktığım cimcime Doğa.
Ne yapıyorsunuz? Bana cimcime demeyin.
Hı? Ne diyelim? Kızım.
Minicim diyorum. Ne?
Evet, şöyle çevirelim.
Oo, mis gibi de koktu. Dipteki çubuk biraz uzun geldi. Evet arkadaşlar, çöp şişimiz, tavada yapılan çöp şişimiz bu kadar. Bize afiyet olsun. Tavukla farklı değişik bir yemek. Çok da basit, pratik yapılıyor. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere.